Buraya bakın. Bu kara mermerin altında bir teneffüs daha yaşasaydı, tabiattan tahtaya kalkacak bir çocuk gömülüdür. Devlet dersinde öldürülmüştür. Devletin ve tabiatın ortak ve yanlış sorusu şuydu: Maveraün nehir nereye dökülür? En arka sırada bir parmağın tek ve doğru karşılığı, solgun bir halk çocukları ayaklanmasının kalbinidir. Bu ölümü de bastırmak için boynuna mekik oyalı mor bir yazma bağlayan eski eskici babası yazmıştır. Yani ki onu oyuncakları olduğuna inandırmıştım. O günden böyle asker kaputu giyip gizli bir geyik yavrusunu emziren gece çamaşırcısı anası yazdırmıştır. Ah ki oğlumun emeğini eline verdiler. Arkadaşları zakkumlarla örmüşlerdir şu şiiri. Aldırma yüz yirmi sekiz. İntiharın parasız yatılı küçük zabit okullarında her çocuğun kalbinde kendinden daha büyük bir çocuk vardır. Bütün sınıf sana çocuk bayramlarında zarfsız kuşlar gönderecek.